Bugün günlerden 28 Ocak Salı. Günü 8 saat ile kapatıyorum. Sabah Mert Hoca'dan türevle ilgili 3 video izleyerek güne başladım. Türev 8, 9 ve 10. videoları izledim. Ardından ki bunlar parçalı fonksiyonun türeviyle başlayıp türevin geometrik yorumu ile bitiyordu. Parçalı fonksiyon türeviyle başladık. Mutlak değer fonksiyonu, bunun grafik üzerinden yorumlanması ve bazı bunlarla ilgili türev özellikleri. Daha sonra L'Hopital kuralı ile ilgili kısa bir çalışma yaptık ve türevin geometrik yorumuna girdik. Ama burası sadece bir giriş, bir hatırlatma kısmıydı. Doğrunun analitiği ile ilgili bazı bilgileri hatırlattı hoca. Aslında bugün 71. gün birinci videoyu da izleyecektim. 1 saat 7 dakikalık bir videoydu. Ama kütüphanede çalıştığım için bazı istediğim şeyler olmadı. Olmuyor. Kütüphane çünkü orası. Yapılmıyor. Neyse. Daha sonra evet. 5. test çözmemiştim. Türev 5 ile başladım. 6, 7, 8, 9 ve 10. test olmak üzere toplamda türevle ilgili 6 tane test çözdüm bugün. Ki bu matematik çalışmamda yaklaşık 4-4,5 saat sürdü. Ardından geometri tekrarlarına başladım. Ben analitik dışındaki konuları bitirdim. Ama uzun bir süredir geometriye çalışmadığım için dedim ki hani analitiğe çalışayım falan, öncesini bir tekrar edeyim dedim. O yüzden de Kenan Kara'nın bu full tekrar geometri kampına başladım. Ki çok uzun sürmeyecek. Hani İlk Hoca'nın videoları falan filan derken analitik de dahil toplamda 52 gün sürecek. Bu şekilde bir kamp planladım. Bugün de ilk günü bitirdim. Doğruda açılar, üçgende açılar, konu anlatım falan vardı. Zaten bunlar basit. Daha sonra bunlarla ilgili klasik soru çözümleri ve yeni nesil soru çözümleri yaptı hoca. Ardından dik üçgen bir videosunu izledim. Burada kısa bir 15 dakikalık konu anlatımı yaptıktan sonra da klasik sorularını çözdük. Evet, 21 tane klasik soru çözdük. Yarın da dik üçgeni bitireceğim ve ardından da bakayım nereye geçeceğiz. Açıortaya geçeceğim. Büyük ihtimal açıortayı da bitiririm yarın. Daha sonrasında evet, Endemik yayınlarından Türkçe 6. denemeyi çözdüm. Bunu çözdüğümde 6 saat 47 dakika çalışmıştım. Ve biraz yorgundum. O yüzden bu 3 soru hatası toplam 30 dakikada 36-25 net geldi. Üçü de yani ayık bir kafayla olsaydı, daha dinlenik bir kafayla olsaydım yapmazdım. 40 nette gelirmiş. Ama bunlar iyi çünkü sınav esnasında da yorgun olabilirdim ki keza ben bu seneki sınavlara uykusuz girmiştim. O yüzden bunlar benim için birazcık daha tecrübe oluyor. Ve seviyorum böyle yorgunken bir şeylere çalışmayı, daha fazla böyle zorlamayı.
Buralar bitti. Evet, ilk şey şu. Bak gerizekalı gibi. Ben bu cümleyi okuduğumu hatırladım. Tamam, hatırlıyorum. Ama cümle nerede bilmiyorum. Dönüp de paragrafın başına bakmak aklıma gelmedi. Çünkü hızlı okuma tekniklerinde daha çok böyle paragraf üst tarafları belirli bir şekilde okunur. Daha sonra orta ve en önemlisi de alt kısımdadır. Çünkü alt kısım genellikle sonuç bölümüdür. O yüzden ben de buralara yoğunlaştım ve gerçekten de öyledir. Yani paragraf sorularına genellikle alt metinden çıkar. Ve gittim gerizekalı gibi bildiğim şeyi yanlış işaretledim. Çünkü ben bir malım. Neden olmasın? İşaretleriz böyle. Bu da yine salakça bir hatamdı. Şu soru. Ve nerede? Ha, bu soru. Bak aslında şuradan, ya şu cevaptan şu soru çıkıyor da yani yapamadık. Bunu da yanlış bakmışım cevap anahtarına. Doğru bu. Diğer kalanlar da şu şekildeydi. Yani paragraflar çok uzun mu? Değil. Hatta belki ÖSYM standartının bir tık altında kalabilir. Ama ya güzeldi. Yani güzeldi. Gerçekten. Bazı sorular özellikle de ilk 20 soru içerisinde iki şık arasında bırakacak soru sayısı fazlaydı. Daha sonrasında canım ciğerim, aşkım bir tanem <laughs> Barış hocamla, Mahmut Barış Kapan hocamla bir tekrar videosu izledim. Hücre teorisi ve organelleri ile ilgili. Dur, şuraya açayım. Evet, bugün bunu yaptık ve öncesiyle ilgili de yapamadığım ya da böyle bunlar da çok detay dediğim bilgileri böyle not aldım. Bu şekilde. İşte 24 tane de soru vardı. 24 soruyu çözdüm. Notlarını aldım. Bu şekilde. Yarın hücre zarından madde alışverişini yapacakmışım. Böyle. Yani az sonra bir tekrar yaparım ve o şekilde günü kapatırım gibime geliyor. Umarım çalışmalarınız iyidir ve kendinize iyi bakın. Esenlikler dilerim.